Sevgili takipçilerim, kıymetli dostlar, hepsinden var YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi neredeyiz? Böyle arkamda Asi Nehri. Hemen tam karşınızda Habibi Neccar Dağı. Gastronominin başkenti Antakya'dayız. Biliyorsunuz UNESCO ödüllü harika bir memleket. Asi Nehri burada. Böyle beş yüz elli dokuz kilometre uzunluğunda Lübnan'dan doğuyor. Bizim Samandağ'dan, Antakya'dan denize dökülüyor. Neredeyiz? Geçmişten gelen lezzet Turan Köfte'deyiz, tamam mı dostlar? Buradan, bakın buradan gerçekten buradan geçmişten başlıyor. Ondan sonra böyle karşımızdaki dükkana geçiyorlar. Şimdi rahmetli Turan amca Mustafa abiye el vermiş. İçeride abisiyle birlikte harika lezzetleri sunuyorlar. Güzel püf noktaları var köftenin. Yani Hatay usulü köfte yedim içeride. Bambaşka bir tadı var. İçine kendi karışımı, kendi reçetesi olan böyle güzel bir baharat koymuş. Sır söylemeyeceğim. Yemeği yerken de söylemiyorum. O kadar tatlı bir rehası vardı ki anlatamam. Halen tadı damağımda. Şimdi Antakya'nın tek beyaz bayrak ödüllü köftecisindeyiz bu arada. Yine diyorum, Antakya'nın tek beyaz bayrak hijyen ödüllü mekanındayız. Detaylar nerede? Videoda, çok uzatmıyorum. O zaman buyurun efendim. Ustam selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne var ne yok, nasılsınız?
İyidir, sağ ol, sizleri sormalı.
Bizlerdeyiz. Maşallah yüzünüz gülüyor.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Abi biz neredeyiz? Burası neresi bize bir tarif etsen.
Abi burası Hatay'ın, Antakya'nın merkezinde lezzetlerin lezzetlisi Turan Usta Köfte'nin yeri. Rahmetli, evet.
Turan Usta Köfte'nin yerindeyiz. Rahmetli babanızın...
Babamızın ismini yürütüyoruz.
Evet.
Evet.
Kaç yıldır bu işin içindeyiz Mustafa abi?
Abi yani babamdan bu yana sayarsak eğer e, yaklaşık olarak kırk iki yıl oldu.
kırk iki yıl maşallah.
Bize de bir otuz yılımız oldu yani.
Maşallah. Ustacığım şöyle güzel orijinal ben bir Hatay köftesi alayım.
Derhal.
Tadına bir bakalım. Bu arada sohbetimizi yapalım seninle.
Tabii ki derhal hemen.
Şimdi lavaşımız...
Lavaş ekmeğimizi çıkarttık hocam.
Heh. Bu zaten Antakya'ya özgü. Bunu kolay kolay bulamayız.
Özgü. Aynen. Ee, bunun acılısı var, acısı var, soğanlı, soğansız, nasıl isterseniz o şekilde.
Heh. Ben orijinal rahmetli babanın yaptığı neyse ondan istiyorum abi.
Başın,
Acılı, böyle soğanlı, muanlı.
başın üstüne hemen hazırlayalım.
Sosumuz var sanırım burada.
Bismillahirrahmanirrahim. Sosumuz var, yağımız var, sosumuzu atıyoruz. Yağımızı atıyoruz lavaşın üzerine.
Hmm.
Acılı ise eğer toz biberimizi atıyoruz.
Oo, bu Samandağ işi mi?
Ee, evet.
Toz biberimiz.
Ee, toz biber Özel çekim. Samandağ ayrı biberim var. Taze biberim var Samandağ işi olarak.
Anladım. Burada da köftelerimiz burada.
Orijinal az önce köftelerimiz var. Onları atıyoruz şöyle.
Evet. Şimdi köftemizin esprisi dana eti.
Kesinlikle dana eti az yağlı olması.
Tamam.
Dana etimizin az yağlı oluşu.
Peki böyle sırt falan gibi bir esprisi var mı? Kaburga.
Var tabii ki biraz kaburga ve biraz da butlardan karışık özellikler.
Heh. Tamam, reçetesi sana ait.
Aynen.
Aynen öyle. Bunu hazırlıyorsun. Yaklaşık kaç gram et kullanırsın abi?
seksen gram ortalaması.
seksen gram kullanıyorsun.
Aynen. Aynen.
Tamam. Bir porsiyonda yani bu iki taneyi görüyoruz.
seksen doksan gram. Bir porsiyon bu şekilde. Aynen doğrudur.
Bir buçuk isteseydim bir tane daha geliyordu herhalde yanına.
Bir tane daha gelirdi bu şekilde.
Anladım.
Onu da şöyle yapıyoruz. Onu da böyle atalım.
Ha. O da böyle yanında bir buçuk porsiyon olursa bu şekilde.
Böyle atalım. O olur. Tabii ki e- ekmeği fazlalaştırabiliriz.
Şş, heh.
Yani açlık durumu.
Ha yok, az ekmekli olsun. Ben böyle bu etin tadına bir bakayım Mustafa abi.
Tamam.
kırk iki yıllık tecrübeyi burada sen konuşturuyorsun.
Eyvallah.
Biz de o zaman böyle damağımızı taşlandıralım.
Eyvallah.
Ondan sonra hem gözümüz doysun hem gönlümüz doysun.
Doysun.
Şimdi Mustafa abi, burası her gün hizmet verir mi?
Evet, tabii abi.
Kaçta kaç arası açıktır?
Abiciğim burası her gün hizmet verir. Sabah e, sekiz buçukta açarız, akşam sekiz buçuk gibi kapatırız. Pazar günleri yaz olduğundan dolayı tatildeyiz. Yani pazar günleri çalışmıyoruz.
Anladım. Yazın pazar günleri çalışmıyorsun ama kışın açıksın.
Aynen.
Onun haricinde hafta içi hizmet veriyorsun sabah sekizde.
Kesin. Sabah sekiz buçuk, akşam sekiz buçuk.
Süper. Şimdi sos yine geliyor burada.
Sosumuzu koyuyoruz.
Allah Allah. Şöyle bir yaklaşayım ya Mustafa abi, bak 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 bak.
Yağımızı biraz koyuyoruz. Aynen, aynen, aynen.
Of. Sarımsak da var bunda.
Tuzumuzu biraz atıyoruz. Evet, tuzumuzu atıyoruz ve özel baharatımız var.
Köftende evet.
Onu da atıyoruz. Bu şekilde bize has bir baharat reçetesi bize ait.
Hmm. Baharat yine.
Şöyle çıtır çıtır
Allah Allah. Sanırım hazır.
şöyle sarıyoruz. Eğer sosu seven olursa biraz üstüne şöyle sosumuzu atıyoruz.
Tabi tabi üstüne sosumuzu da alalım.
Dürümümüz bu şekilde hazır.
Bu şekilde hazır.
Aynen.
Sadece son noktayı soracağım.
Tabii ki.
Şimdi köftemiz içinde sarımsak var. Dana eti dedik.
Tuz, sarımsak, başka da bir şey yok.
Heh, başka bir şey yok.
Aynen.
Sosumuz da yine domates salçası mıdır, biber salçası mı?
Tabii ki o da özel içinde ufak tefek oynamalar lezzetlerimiz var.
Eline koluna sağlık. O zaman ben şimdi bir afiyetle onun bir tadına bakayım.
Afiyet olsun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler. Taha, nereye geldik? Cafcaflı yere geldik değil mi?
Bir yere. <laughs>
En cafcaflı yer tadım zamanı dostlar. Şimdi böyle harika on numara Mustafa abinin elinden, rahmetli babasından ele almış.
Afiyet şifa olsun, hoş geldiniz. Aynen.
Direksiyonun başına geçmiş.
Gel.
Sen başkası var mı el vereceğin oğlan?
İleride benim oğlan gastronomi okuyor. Kız gastronomi bitirdi üniversitede. Ben biraz zemini hazırlıyorum gibi.
Oo bak. Tam doğru yerdeymişiz. Hadi besmele çek babacığım şöyle. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oh. Yarasın dostum. Ayranından hiç biraz acı olabilir babacığım.
Afiyet olsun.
Şimdi dostlar orijinal birebir Antakya Hatay köftesi yaptık. Ben de bir tadına bakacağım Mustafa abi.
Buyur abim benim, afiyet olsun.
Özel baharatımız var.
Hmm.
Ee, kendime has. Güzel bir numaralı. Afiyet olsun. Bir tane pipet alalım çocuklar. Hemen geliyor.
Harika. Bir şey diyeceğim, baharatının içinde ne var biliyor musunuz dostlar? Sen aldın mı bir tat?
Söylemeyelim ama bu meslek sırrı.
Söylemeyeyim mi?
Tabii ki, tabii ki.
Tamam. Evet, merak etsinler.
Tabii ki. Tabii ki.
Baharatının ama harika bir reha vermiş.
Eyvallah.
Al bunu aç sen.
Eyvallah.
Harika bir reha vermiş. Yani böyle o, köfte desem köfte değil.
Değil, döner desen döner, döner değil.
Döner desen döner değil.
Kebap desen kebap değil, farklı bir lezzet.
Değil. Hakkını vermişsin.
Eyvallah, afiyet olsun.
Vallahi evet, merak uyandırsın. Bende kalsın. Gerçekten çok yakışmış için o baharat. Direkt hissediyorum şu an yani.
Afiyet olsun.
Ekmeğin güzelliğine bak. Bu dostlar böyle leopar desen kızarmış Antakya özgü harika bir ekmek.
Kızarmış.
Bunu zaten hiçbir yerde bulamayız ya.
Sana aynen. Bize has lavaş, Antakya'ya has lavaş.
Değil mi?
Dışarıda da yapıyorlar ama ince yapamıyorlar. Ya da yapmıyorlar diyelim.
Hmm. Adana pidesi gibi abi.
Afiyet olsun.
Adana pidesini dışarıda bulamazsın.
Oraya has.
Hı.
Oraya has.
Aynen öyle.
Afiyet olsun. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Nasıl buldun? Ekşisi de güzel. Sen sumak koydun buna.
Sumak. Sumak koydum biraz, evet.
Hmm. Standart sunumumuz bu mu?
Budur. Standardımız budur.
Turşu veriyorsun, ayran ya da içecek neyse artık.
Turşu veriyoruz yanına, ayran ver. Aynen, kola ya da neyse.
Vallahi gayet başarılı.
Aynen.
Abi peki böyle yemek sepeti getir götür gibi mecralarda var mısın? Yani sipariş?
Yok. Sadece benim özel telefonlarımı yani var.
Eve servisim var ama şeyden.
Getir götürden filan değil. Hiç kendi var var.
Telefon numarası varsa aklınızda paylaşabilirsiniz.
Tabii ki mesela sıfır üç yüz yirmi altı alan koduyla iki yüz on dört seksen sekiz altmış dokuz, iki yüz on üç altmış bir yetmiş bir, sıfır beş yüz otuz beş iki yüz yetmiş sekiz seksen dört kırk dokuz.
Hmm.
Bu da G S M numaramız.
Buralardan sipariş verebiliyorlar.
Buralarda. Evet. Evlere ve iş yerlerine siparişimiz var.
Harika bir lezzet. Gerçekten on numara. Bu arada ben aslen Hatay Erzinliyim. İşte dostlar bilir, Adana'da oturuyorum.
Evet.
Benim de yaşım kırk iki. Yani dükkanla aynı yaştayım. İlk defa yiyorum desem yalan olmaz.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Gerçekten bu lezzeti kaçırmışım. Özellikle sizin işletmede yemediğimize pişmanım. Çünkü bir arkadaşım öve öve bitiremedi sizi.
Eyvallah.
İlla gidecek, illa gidecek. Nitekim ne yaptık? Geldik. Dostlar, mükemmel lezzet. Hepinizi buraya bekliyoruz. Yani gerçekten bak her şeyde, her lokması dolu dolu. Şimdi bu bir buçuklu.
Evet.
Ne kadar bunun fiyatı?
Yani normal bir kişilik yirmi sekiz lira şu an için.
Tamam.
Bir buçukta kırk lira.
Bir buçuk kırk. Normal isteseydim iki tane seksen gramlık et olacaktı.
yirmi sekiz lira.
yirmi sekiz lira.
Aynen.
İçinde bulunduğumuz ekonomik koşullara göre gayet normal.
Normal.
Ayranlar dahil mi? Ekstra mı?
Ekstra ayranlar.
Tamam. Ekstra da ayran oluyor.
Ayranlar ekstra. Aynen.
Ama zaten incecik ekmekle, evet burada bak böyle incecik ekmek babacığım. Kağıtla karıştırdın değil mi? Kağıt gibi incecik babacığım. Hadi son lokmamızı da alalım. Uy uy, nasıl yedin, nasıl yedin? Yavaş.
Maşallah. Dostlar sizler için gelsin. Hmm. Harika. Abi içinin soğan salatası, maydanozu.
Tam orantılıdır.
Bu standardın bu arada değil mi?
Standardımız aynı.
Yerseniz bu arada bu, böyle yiyin dostlar. Acısı falan kıvamı yerinde, bakın Taha bile yiyebiliyor. Soğan da güzel. Şimdi etinin tadı da bir ayrı. Yani içine döktüğün o baharatın sana özel olan. Yine diyorum, özellikle dikte ediyorum dostlar. Ne olduğunu çok iyi biliyorum şu an o tadın. Ama merak uyandırsın. Gelin tadın, anlayacaksınız ne demek istediğimi.
Aynen.
İzleyicilerimize son söylemek istediğim şey var mı Mustafa abi?
Her zaman bekleriz. Hoş geldiler, sefa geldiler.
Maşallah. Rabbim yüzünü her zaman güldürsün Mustafa abim seni.
Bekleriz. Eyvallah, Allah razı olsun.
Dostlar, şimdi sırtımı Asi Nehri'ne verdim.
Esas bizim doğuşumuz orası.
Hah, evet değil mi?
Ağacın altıydı hemen karşı tarafta.
Bak tezgah oymuş. Doğuş noktası öyle mi?
Aynen, karşısıydı.
Şimdi sırtımı Asi Nehri'ne verdim. Arkamda yine Antakya'ya özgü dağımız var.
Evet. Habib-i Neccar Dağımız var karşıda.
Habibi Neccar Dağı. Manzara on numara, insanlar on numara, lezzet on numara.
Eyvallah.
Sizler de on numarasınız. Görüşürüz dostlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.